Yeni bir günden herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İşe geldik. İşe bir geldik. Sürpriz. Her yer bembeyaz. Ay çok enteresan. Bizim orada hiç yok. Hiç yok bakın. Kar yağmış. Düşmem ben, niye düşeyim? Bakar mısınız? Park yeri komple beyaz. Ay bizim kasabada hiç yok ama hiç yani. Bir tanesi bile düşmedi. <laughs> Maalesef. <laughs> Neyse gidelim çalışalım bakalım. Oy oy çok fenayım. Sonra anlatırım. Şimdi anlatamayacağım insanlar geliyor. <laughs> Ve kar eşliğinde kahve. <laughs> Hala yağmaya devam ediyor aslında. Şimdi dışarı çıkınca farkına vardım. Ay keşke bizim de yağsa. Bahçeler çok güzel olur. Arkadaşlar ben bugün uykusuz uykusuz çok fenayım. <laughs> Eve gitme saatini bekliyorum. Bayılacağım. Tüm gece uyuyamadım pufim yüzünden. Pufim yüzünden uyuyamadım ya. Yüzünden demeyeyim de onu düşünmekten diyeyim. Yani kuzumu her saat uyanıp uyanıp kontrol ettim. Nefes alıyor mu diye baktım. Ay böyle bakıyorum köpeğe. Ah, ay soğuk geliyor. Nefes almıyormuş gibi geliyor. Böyle bir hopluyorum, zıplıyorum. Onu da uyandırıyorum. Yani her saat desem yalan olmaz. Belki yarım saatte bir. Hiç böyle dalıp uyuyamadım. Yani rahat rahat. <laughs> Ne güzel yağıyor. <laughs> Hadi bakalım kahvemi içeyim. Birazdan giriyorum çalışmaya. Çok güzel. Etraf çok güzel. Çok seviyorum karı. İnşallah böyle komple yağar. Komple doldursun. İnşallah bizim kasabamıza da gelsin değil mi? Buradan böyle bir alsın kendi gelsin bizlere. <laughs> Çok güzel olur ya. İnşallah. Ve ikinci mola. Ay saat dokuz. Bakar mısınız? Kar yağıyor. Sonunda yağarken de gördüm. Değil mi? Bu yıl kar görmedik demeyeceğiz. Hadi tekrar kahve. <laughs> Tekrar kahve molası. Maşallah. Ne güzel olur bahçem. İnşallah bizim orada da yağıyordur. Biz gece turuna çıktık arkadaşlar. <laughs> Zeyno yattı uyudu. Uyuyup kalmışım biliyor musun? Saat beş buçukta ablam kızımı aramış da. Öylelikle uyandım. Direkt yataktan çarşıya. Zeynep çok geç bahçelere gitmeyelim çarşıya gidelim dedi. Buradan da büyük parka gideceğiz Leylüş'ümle. Ama buz çok soğuk. Ya da bana öyle geliyor bilmiyorum. Çok üşüdüm, çok rüzgar var. Yani rüzgarlı. Pufim iyi sağ olsun ama ağlamaları devam ediyor. Sebebini bilmiyorsam morali iyi. Herkese havlaya cavlaya. Merhaba Leylüş'üm.
Merhaba, merhaba.
Nereye gideceğiz şimdi? Büyük parka mı küçük parka mı?
Büyük park.
Büyük park.
Hadi bakalım. Hadi. Alo. Ay ne var bu taşın arkasında?
Bunlar yabani yabani.
Bunlar hiç taş görmemiş ha.
Hiç.
Hadi yürü. Yürü yürü. Çarşıya. Aa. Leylüşüm diye şu mağazaya yakın geçelim diye bakalım ne satıyorlar. Ay Adnan'a ne alacağım buradan?
Kız şöyle bir tencere alayım Adnan'a.
Bak.
Bana fokur fokur yemek yapsın diyorum.
yüz otuz dokuz. Ama bunlar şey değil mi? Böyle güveç için olan.
Hmm. Bak indirmişler fiyatını.
Şunlar da ekmek de pişiriyorlar. Ha, sağ olsunlar. Ay kız dur. iki yüz elliden yüz doksan dokuz.
Ay şu takıma baksana çok güzel.
Hani bakalım. Şu beş takım mı diyorsun?
Aha.
Görmüyorum ki. Ne var orada? Ha, çay kupaları. Hmm. Hepsi çok güzel onların. Burada çok güzel şeyler satıyorlar ama hiç içine girmiyoruz. Hiç girmeyelim.
Girdik ya pişman oldum.
İşte girmeyelim. Bu ne, düdüklü mü?
Hı hı.
Enteresan bir değişik geldi bana. Izgaraya bak. Ha pizza. Pizza raklet yapmak için bak. Şu ekmek kutuları beni cezbediyor. Ekmek kutuları var ya karşıda. Biz parka girelim.
Hadi bakalım.
Zar zor gelebildik buraya. Ay bunlar ne? Galeri. Dur kızım. Bak bak köpeği gördü. Köpeği gördü. Seni gidiyor ama seni. Burası da köpek dolu kızım. Bak karşıda geliyorlar. Ya. Karanlığın içine dalalım. Hadi bakalım tur bitti. Gidiyoruz eve. Herkes gelsin mahallesine. Durun bakalım dolandınız. Her biriniz. Ay. Ay eve gidelim de kahve içelim. Kız kalktım apar topar. Pufi yavaş kızım. Donduk donduk. Kız dondun mu?
Yok.
Ben, ben direkt kalktım ya <laughs> yataktan. Ondan belki ama çok soğuk.
Aman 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 aman.
Köşeye gelir gelmez. Dedik Mayko'ya gelelim.
Gel gel gel.
Hadi kapa Mayko.
Hadi çabuk ol.
Ay.
Aman sen nereden çıktın?
Ay. Çakalı bile getirdik. Bakalım kim indirecek çakalı.
O iner kendi kendine.
Sürpriz yaptık. Değil mi kızım?
Babusu. Neymiş babusu?
Ay, iş yapardı iş.
Oh, uy, soğuk, soğuk, soğuk.
Ay siz daha görüşemediniz mi yeni senede?
Olsun. Elinde.
Ah.
Daima görüşemeyiz biz yani. Neden görüşemeyiz?
Leyluş gelemiyor, nereden görüşeceksiniz?
Ama çakal aklıma.
<laughs> Ama onun da yeni yılını kutla.
Aman kutladık onları biz. Pufi gel bakalım buraya.
Pufi ne oldu? Pufi hasta.
Yapalım.
İki günden beri ağlıyor.
Niye?
E, bilmeyiz öyle mıyık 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 bilmeyiz mıyık.
Ağrısı var demek ki doktora da.
Bilen varsa söylesin. E, bilemeyeceğim artık, ağrısım var.
Hiç öyle görmüyorum ben öyle bir şey onu da.
E ya cadılı üstünde oynuyor şey değil de.
Bir şey yok. Dur toplayalım şunları dağıtınca.
Dağıdın cadı.
Nein, Çakal, komm mal her. Nein, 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 nein. Çek, çakal, çekil.
Çakal.
Toplayayım, toplayayım.
Çakal hier, komm.
Sonra, sonra oynayayım.
Yemek yok orada oğlum. Yemek yok goblen.
Ama yemek çok ona, ona göre.
<laughs> Ay.
Öpeceğimi o yer. Dur şimdi sana değil. Fuy ist das. Fuy. Olayım mı ben bu?
Ay oğlum.
Aa, olmaz mı?
Nasıl olmuş? Ay.
Oo. Etek çıktı.
Mayko karşıya koysana, karşıda güzel duruyor.
Etek çıktı.
Ay çok güzel. Maşallah. Ayakları çıkmış karnın.
Etekleri çıktı, etekleri.
Ay, e, bu da ayağı değil mi?
Etekleri. Yeah.
Ha, ayakları. Yatar halde.
Hmm.
Maşallah.
O benim mi?
Yok. O.
<laughs> O benim.
Hayır.
Ben çok geziyorum. Deniz kenarında kadın.
Kadın kayalar var orada. Sen sana göre değil o.
Tamam işte kayaları geziyorum ben, dağları.
Durun bakalım bana bana o.
Leylüş'üm bana bak.
Şeyleri. Şşt! Ne oldu kız?
Kıskandılar. Şimdi hadi bakalım.
Neyi kıskandılar acaba?
Ki birbirlerine.
Çakal çekil buradan şimdi. Nein. Nein. Bak şimdi, bak şimdi. <laughs> Bak.
Ee, sen istedin çakalı da getir.
Bak iğneye bak, iğneye bak.
Ben dur ver, ben toplayamıyorum onunla ilgili.
E, dur be canım bak. Das ist nichts zum Essen.
Anlamıyor, anlamıyor.
Ben, ben getireyim sana. Ben gel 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 buraya.
Hadi ben sen onun mamasını.
Vermeden olmayacak.
Annem ve çakal dolap başında. <laughs>
Dur öbürlerini de alayım var mı? Azıcık olmaz şimdi.
Hı. Pufi git bakın babu ne verecek.
O yemeği bunlardan.
Ya.
Otursanıza kız ne gibi oturacağız? Oturdum ben.
Oturacağız mı?
Tavşan azıcık yanlış olmuş bir kutu da onu araştırayım şimdi.
Hı. Söktün mü?
Aa, evet. Ha, yok sökecek şey yok da.
Hı.
Ya bir kutu fazla bots yapmışım hmm. ya da bir kutu eksik. Bir delik yani.
Kalk o televizyon sesini kıssana.
Ay kalk, böyle durduk ama. Dur dur sen de.
Yukarı kaldır. Babu orada.
Tamam çakal tamam.
Bak babu. Sana vermeyeyim kızım.
Yiyecek mi?
Bak dağın bu.
Gel Pufi. Pufi.
Sırtını dönmüş sana.
Al bakalım. Pufi. Gel. Pufi.
Onun suçu yok.
Kimin suçu var?
Aa!
Hepsi suçlu, kıskanıyorlar birbirlerini.
Hadi, hadi kızım, hadi kızım.
Bu.
Al, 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 al.
Çakal, nine.
Hier Pufi.
Al, ay. Sen bunlara ne yemek veriyorsun?
Pufi hier. Pufi gel. Al.
Bu saklandı masanın.
Hayır, hem yemiyor hem de şey yapıyor.
Yeme öyle.
Kıskanç.
Buraya.
Bana bak.
Buraya bak. Leyla doyurmadın mı sen bu hayvanı?
Bunun ne zaman tok olduğunu gördün ki sen.
Ha?
O hep aç. Seni bile yiyecek.
Bitti, bitti. Bitti. Bak bak. Pufin ikisini aldı gitti.
Ama yemiyor. Chucky here. Maiko ne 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 ne.
Dur bir de bundan ver.
No way, no way. Maiko hiç burada var.
E bak orada varmış.
Nein, ist Schluss jetzt.
Bak.
Hier, Çakal. Çakal hier.
Ay başımıza gelenler.
O öyle. Onun gözü döndü mü?
Bak o kadar bak şimdi pazar ne zaman gideceksiniz siz mi?
Sanki hiç doymamışın gibi.
Pazar, pazar günü gidecekler.
Pazar.
Pufi nine.
Aç bırakacağım seni bak.
Pufi. Nine.
Gel.
Git yukarı.
Gel.
Aha, aykırı onun yanına Mayko.
Gel. Gel Pufi.
Kıskandı seni, kıskandı Mayko.
Pufi. Gel. Pufi. Gelsene.
Bak, bak nerede?
Şaşkın.
Masa altında.
Yat oraya. Yat. Yat.
Hadi kahve yapalım, ben kahve içerim.
Yap hadi.
Sev şimdi çakalı.
Sevdi mi daha niye seveyim? Sen kocaman sevilmeyesin öyle. Dur.
Bir de öp.
Neresini?
Kafası alnını o yerinden Mayko.
Her yerine. Burun, ağzını burnunu.
Hayır.
Chucky, Chucky, come here. Lass Baba in Ruhe.
Ama
<laughs> Tam hep becerdi dönüyor.
<laughs>
al başına gel.
Ha.
Yat, yat buraya.
Pufi sen de babunun öbür tarafına hadi.
Ama
Bak sana bir şey yapıyor zannediyor. Bu seni koruyacak Mayko aşağıdan. Dikti kulakları.
oğlum insene, insene aşağı.
İndiremiyor de. Onu indirme.
Bak ben kadar Leyla. Ama ama ne oluyor buna?
Sev istiyor, sev. Şimdi onu seveceğim. Kucağına yatsın istiyor de.
No. Benden güçlü. Çakal, bak beş gün seninle olacağız biz.
Chucky.
Dikkat et yani.
Ne, kim dikkat edecek acaba?
Karnını doyurma istersen çok dikkatli ol. Duydun mu?
Hani Babu? Wo ist Babu?
O çok seviyor babasını. Babası onu gözlemeyle kağıt besliyor.
Ja, Babu ist da.
Vereyim onun için seviyorum.
Yani.
Öbür türlü ne sevecek seni?
Bırak öpecek seni, bırak.
Yok be.
Chucky, wo ist Babu?
Yalayacak da öyle.
Babu ist da. Ja, fein.
Hadi. Ne oldu?
Ay. Bakın kalkınca iş bluzumu girdim. Polar olanı o kadar soğuk. Dondum ben bilmem. <laughs> Kahve de içemedim ya şimdi. Annem de bir güzel kahve içeyim çakal yeter. Ay hiç yememiş gibi sanki.
Sene akşam.
Kameramı da unuttum. Telefonla vlog. <laughs> Unuttum değil, aklıma bile gelmedi. Apar topar çıktık ya.
O kadar çok şey kaldı ki onları da doldurdum orada.
Telefonla vlog.
Çamaşır makinesini açtıydım. Öyle uyumuşum. Eve gidince işler beni bekliyor.
Şey yok, öyleymiş Cadılı.
Uykumuzu da aldık. <laughs> Yandık bu akşam. Gezdik, tozduk, işler kaldı. Ya öyle oluyor. Ne yaptım şimdi? Taktım kulaklığımı. Hem bir şeyler dinliyorum. Hem çamaşırları toparlıyorum. <laughs> Önce iş elbiselerini. Ay. Aslında burada normal çamaşır da var. Üç gün evdeyiz ama bu akşamdan çevireyim dedim. Kuzum, Pufi bildiğiniz gibi yani arada bir ağlamaya devam ediyor. Mehmet'in aklına şey gelmiş. Şurada oyuncakları var ya. Bir tane kocaman ayısı var. Kalpli ayısı kuzumun. Onu bir indirdi. Aldı ayıyı gitti. Acaba onları mı arıyor dedik. <laughs> Böyle indirdik oyuncakları. Değil mi kuzum? Oh. Hadi bakalım çamaşırları yıkayalım. Bu kurutmanın da kapağını açık bırakıyorum. Öyle mi olması gerekiyor acaba? Öyle olması gerekiyor büyük ihtimal. Çamaşır makinesini böyle açık kapattıktan sonra açık bırakılıyor ya. Onu da açık bırakıyorum. Bir şey olmaz değil mi? Olmaz. Haydi. Toplayayım şimdi. Şu iş elbiselerini açayım. Bunlar bari aradan çıksın. Daha nevresim falan değiştireceğim. İşte gez gez. Öyle oluyor. Gezersen, uyursan, gece uyumazsan ha böyle gece yarılarına kadar iş yaparsın. Vallahi nereye kadar yapabilirsen. Pek kendimi iyi hissetmiyorum ben. Bilmiyorum. Akşamki uykusuzluktan olabilir. Bir kırgınlık var üzerimde. Hasta olmayayım da. Bakalım. Çıkar kokusu yakında. Ay hangi programı açacağımı da şaşırdım. Hadi bakalım bunlar da dönsün. Ay. Tüm kemiklerim eklem, eklem ağrısı var, eklem. Eklemlerim ağrıyor. Evet öyle denir değil mi? Kemikler değil de eklemler ağrıyor. Ne yapalım? Geçer inşallah. Perdemi çekmiş böyle. Perdemden ne istediniz acaba? Kızım patilere yeni mama kabı almış. Bakar mısınız? Porselen. Böyle koyuyorsun. Çeviriyorsun. Ay.
Hiç benlik değil. Ben bunu kırarım. Böyle biraz eğimli. Kedi kafası. Çok güzel. İki tane. Düşmesin de. Ay kızım dedim bunlar porselen. Ben biraz tal alayım. Kırarım falan. Bir şey olmaz anne dedi ama plastik iyi değilmiş onların sağlığı için. O yüzden porselen. Şöyle iki tane. Ay şurada bir şey kalmış. Bir güzel yediler az önce. Çok güzel. Bir tane de mata almış onunla. Onlara şöyle. O da kedi kafası. Böyle koyduk bakalım yan yana. Şimdilik sevdiler. Güzel duruyorlar da dediğim gibi. Ben bunları kırarım. <laughs> Ben geldim markete. Onu bunu alayım. Mişo buraya e, şeyi var ya, tuvaleti, yedek tuvaleti. Dışarı çıkamadığında gündüzleri. Pufiye de şöyle bir şey koyuyorum. Olur da zoru olursa diye. Çok nadir oluyor ama olduğunda da ah, bulunsun. Ne o? Training map. map. Ama neyse şunlardan biliyorsunuz çişi falan gelirse diye. Kuzumun kemikleri burada kalmış. Alışverişi yaptık, öylesine atmıştık ya. Çorbalar burada. <laughs> Mehmet de diyor ben gidiyorum markete. Mişo'mun çorbalarını çıkaralım. Kahvemiz bitmiş. Bir de kahveyi alalım. <laughs> Böyle bir güzel gideyim diyorum. Evime yukarıya. Ay ne güzel insanın bodrum katı olması değil mi? Bodrum katına da alabilecek, bir şeyler koyabilecek gücü olması. Aslında. Şimdi baktım bir poşet ekmeğimiz kalmış. Yeni yılda daha alışveriş yapmadık. Şimdi Mehmet'i kandırmam gerekiyor. Yarın evdeyiz ya, Bulgar marketine gidelim. Yufkamız kalmamış. Bu şey yapıyorum ya ben yufka. Yufka. Yufka denir değil mi? Evet yufka. Kuru yufkalar, böyle kırık yufkalar. Ondan almamız gerekiyor. Lütense alırız. Yani Bulgar markette ne alabilirim? Lütense onları ve Bulgar peyniri tabii ki. Hem bana hem anneme. Onu bakalım yarın yapabilir miyiz? Ali'nin arabasına bakması gerekiyormuş. Ali'nin arabasını dedi kaç hafta oldu çalıştırmıyoruz. Havalar da soğuk. Ha, aküsü bitebilir. Ona bir bakayım yarın çalıştırabilirsek. Ben de o bahaneyle değil mi? Arabanın çalışması gerekiyor. Bir yere gitmesi gerekiyor bu arabanın. <laughs> Bulgar marketine gidelim. Şurada dört kilometre. Hani öyle çok uzun bir mesafe değil ama yine de çalışmış olacak araba. Bakalım. Yarın canımız ne isteyecek ne istemeyecek. Ben şimdi çamaşır yıkamaya devam.
Mehmet'e yumurta kıracağım. Yemek falan yok. Ben yememeye çalışıyorum ama aklımdan şeyler geçiyor. Şu an misal saat kaç oldu? Şu an saat sekiz buçuk galiba. Yalan olmasın dokuza falan geliyor. O dereotu almıştım ya ben, maydanozla dereotu buzluğa koydum. Böyle ince ince doğradım onları, buzluğa koydum. Daha böyle bir yeşil taze gibi kalsın diye. Dereotlu poğaça. <laughs> Ama yapmayacağım büyük ihtimal çünkü yaparsam dayanamayıp yerim. Ay nereden aklıma geldi o peynirli dereotlu zeytinli poğaça. Siyah zeytinim de kalmamış ama yeşil zeytinler var, o büyük büyük zeytinler. Bilemedim. Çok canım çekti şu an. Sonra diyorum Zeynep yapma. Yani kendini şeylere <laughs> sokma şimdi. Of, bir şey yapmaya çalışıyorum ama olmuyor. Yani hiç yalan söylemeyeceğim. Hiç öyle ben aman zayıflama modundayım falan demeyeceğim sizlere. Gerçekten hmm, olmuyor. Tek hedefim almamak. Ne oldu bize bilmiyorum ben. Niye böyle olduk biz? Tek yani şu iki bin yirmi beşe altmış giremedim ya. <laughs> Ona yanıyorum. O son ay ne oldu bilmiyorum. Olsun. Sağlık olsun, yine veririm diyorum. Ama ne zaman? Yani <laughs> günler geçiyor değil mi? Kilo artmaya devam ediyor olabilir. Hiç tartılmadım sonra. yetmiş altı yüzlük değil mi? Yani birazcık bir tık dikkat etmeye çalışıyorum ama mümkün değil. Yani öyle aman zaman hiç öyle ekmeksiz falan olmuyor bende. Olsun, canımız sağ olsun. Ne yapalım? Ay. Gidelim. <laughs> Ne yapalım derken gidelim. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın inşallah görüşünceye dek hoşça kalın.